Allah mürüvvetlerini göstersin inşallah.
Amin. Güle güle. Tekrar geçmiş olsun Şükrü Bey.
Sağ olun.
Ay Lamia'ya hoşça kal diyemedik.
Bebekle ilgileniyor herhalde. Çocuklar okuldan gelecekti, geç kaldılar.
Hadi bakalım. Çok güzel bir doğum günü oldu. Melek anlayamadı ama biz eğlendik.
Tahmin ederim.
Güler şunu tutsana.
Güle güle.
Hoşça kal canım. Gece sıkılırsan evdeyim.
Güle güle Nimet.
Dayıcığım.
Güle güle Afife.
Sağ olun.
Çocukları benim için öp.
Tamam. Cemil hoşça kal.
Paşam.
Güle güle Nimet Hanım.
Hoşça kal Afife.
Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Ben bir Lamia'ya bakayım.
Sen önce bir bana bak beyefendi.
Ne oluyor ya?
Bana bak. Yine uçkurunun ipleri ayaklarına dolanmaya başladı. Uzak dur o kadından diye bin kere söyledim ben sana.
Ne diyorsun baba ya? Bir şey yaptığım yok.
Sus! Huylu huyundan vazgeçmez. Ben biliyorum senin ne mal olduğunu.
Günahımı alıyorsun. İnan ki konuşuyorduk.
Yatak odalarında başka kadınlarla konuşmak yok. Sen evli bir adamsın artık. Tam imajı düzeltmişken her şeyi berbat etme.
Tamam anladık.
Ben mamasını hazırlayayım. Birazdan mıkırdanmaya başlar.
Otur sen, ben hazırlarım.
Yok ya, ben hazırlarım kızım. Çıkma sen.
Uyandı mı?
Eli kulağındadır.
Gelebilir miyim? Kenan'a bu kadar değer vermenin ne kadar yanlış olduğunu anlamışsındır herhalde. Sen onca eziyete katlan, reklam teklifini sadece bu kemanı hacizden kurtarıp Kenan'a iade etmek için kabul et. Sonra da nankör gelsin kafana atsın.
Kafama atmadı. Kızına hediye etti. Senin paranla aldığımı düşündüğü için gurur yapıp iade etti.
Gurur mu varmış onda? Sen daha toz kondurma Hüseyin Kenan'ına.
Ne oluyor?
Bana onu savunma Lamia. Daha beter sinir oluyorum. Benim karımsın sen. Lütfen öyle davran.
O zaman sen de...
Evet.
Tamam, yok bir şey.
Söyle lütfen.
O zaman sen de o kadar üstüme gelme diyecektim.
Kenan Bey ne güzel yaptı. Bir yerde Cemil Bey'e sizden gelen iyiliği kabul etmiyorum demek istedi. Bildiğiniz gibi değil o işler.
Ben olsam ben de geri verirdim vallahi. Afife Hanım yalvar yakar yardım istediğinde geri çevirdiler kızı. Şimdi sadaka verir gibi kemanını veriyorlar.
Neyse, bizim meselemiz değil bunlar. Siz de ne çenenizi ne de kafanızı yorun artık. Bitti.
Ne güzel söyledin Suzan Hanım. Yukarıda duyduğumuz, gördüğümüz hiçbir şey bizi ilgilendirmez. Yukarıda olan yukarıda kalmalıdır.
İyi. Nimet Hanım'ın Cemil Bey'in odasından çıktığını da söylemeyeyim öyleyse.
Aa.
Ben ne dedim şimdi?
Çok ayıp Gülay.
Tamam canım. İlla ki kötü bir şey için değil ki. Özel konuşuyorlardı belki de.
Sen beni işimden edeceksin kızım. Vallahi da billahi da ortada kalacağız senin yüzünden ya.
Gördüm ama ne yapayım? Aa.
Heh, ben de size haber vermeye geliyordum. Melek uyandı. Acele edin.
Her gün bu çiçekler yenilenecek. Her gün yeni bir cins çiçek konacak bu vazoya. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne efendim.
Yeter bu kadar, sen çıkabilirsin. Efendim Kenan.
Merhaba.
Merhaba.
Cavidan'ı soracaktım.
Cavidan gayet iyi. Şaşılacak derecede kolay atlattı Hüseyin Kenan Gün travmasını.
Sevindim. Kendimi ne kadar suçlu hissettiğimi söylerseniz belki daha da iyi olur Cavidan. Veya bunu duymak size iyi gelebilir Şahika Hanım.
Gerçekten Cavidan'ı üzdüğüm için ve hastalanmasına sebep olduğum için çok üzgünüm.
Cavidan bugün eve çıkmak istedi.
Öyle mi? Çıkacak mı peki?
Evet. Bir sürede evde dinlenecek.
Çok güzel bir haber bu. Onun beni görmek isteyeceği anı bekleyeceğim sabırsızlıkla.
Cavidan'la oynama Kenan. Lütfen bundan sonra çok dikkatli ol.
Ben hiçbir şeyi onu üzmek için yapmadım. Ama hayat benim için de çok sürprizli gelişti. Neyse, aradığımı, onu görmek için haber beklediğimi söyleyin lütfen. Hayatında olmak için değil. Ama onunla konuşmak için gelmek isterim.
Söyleyeceğim.
Teşekkürler.
İyi günler.